Brawl Stars'ta Surge'ümüzü 25 rütbe yaptıktan sonra onu altın bir yapacağım. Çok az kalmış. Yapacağım şimdi. Gireceğim. Oynayacağım. Bayağı bir kasılacağım. Çift hesaplaşmada oynayayım. Ve de altın bir olacağım. Bu güzel görüntüleri sizlerle de paylaşmak istediğim için videoyu çektim. Başladık şimdi. Bu arada akşam video geliyor. Büyük ihtimalle ben Surge'ümü büyük Yiğit ise, yani Yiğit kankam ise şey yapıyor. O da Crow'unu 25 rank yapıyor. Altın bir onunki de benimki de altın bir olacak. Surge bayağı iyi bir karakter ya bence. Aldık. Güzel bir şekilde. Edgar da iyi bir karakter. Ama o kadar alamayız yani. Kötü de diyemeyiz. Üstüne de alırsak alır mıyız ki? O da gelsin beraber de alalım. Hareket yapıyor bize. Ha, fake atıyor. Arkadaşı doğdu. Şöyle kaçsam iyi olur. Hadi bay bay. Şöyle bir 2 ve 1 atma olacak mı? Yokmuş galiba çünkü arka adamlar geliyor, kaç. Tek kişi kaldık şu anda. O yüzden kaçıyorum. Teşekkürler Brock. Şöyle kaçtım çok iyi bir şekilde. Anam. Ay. Hayır lan. Çok zor şu anda. Hayır. İmkanı yok. Adam hile. Nasıl ya? Sıfır kaldık. Çift hesaplaşma oynamayacağım ya. Birazcık ne oynayayım? Temizlik oynayayım ya. Temizlik iyidir. Severiz temizliği. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun ve de Allah oruç tutanların herkesin orucunu kabul etsin. Ya Rabbim amin. Videomuza devam ediyoruz.
Bazı iyi oynuyor gibi. Hayır, adam nereden tahmin etti? Anam, adam gelecek şimdi. Ya Miko çok iyi ya. Şunlar kolay da. Yakın mesafeden de bu çok iyi. Oy. Oha. Nerede dört? Bak git şuradan. <laughs> Ya Miko. Sinir oluyorum Miko. Hayır lan. Çok güzel. Güzel aldık. Teşekkürler. Oy, orada güzel can aldık. Onu da alırsak müthiş olacak. Hayır lan. Ay vuramadım. Anam. Miko gelmiş. 8'e 7 çeviriyoruz. Çevirmemiz yok mu? Oy korktum. Ne ara vurdun ya? 8'e 8 9. Çok az. Hadi. Bakalım bir tane atar. Haydi. Hayır ya, ultisi var. Oh yes, kazandık be. Çok güzel. Kazanıyoruz hadi. Az kaldı. Oo, şu bayağı iyi şeymiş. 1228. Bastım Ender, Ender, Ender. Güzel ama olsun. Son maçımız. Biraz zorladığı için knockout oynayacağım. Durdurmam lazım. Arkadaşlar ben son maçta sizi yapacağım. Başlatacağım videoyu. Şimdi görüşmek üzere. Bye bye. Arkadaşlar devam ediyoruz maçımıza. Güzelce birinci turumuzu kazandık. Maçımızda şöyle devam ediyoruz. Piper yenge. Abla kek. Oy, maçı kazandık. Maç bitiyor arkadaşlar. Oluyor muyuz altın bir? Altın bir oluyor muyuz? Ay son maç. Hayır arkadaşlar, son maçımız. Tekrar oyna diyelim. Son maçımız. Altın bir oluyoruz. Arkadaşlar maç biterken ben size yapacağım. Bye bye. Evet arkadaşlar, son maçımız bitmek üzere.
Şöyle 10 olursak ve de maç bitiyor ve de altın biriz. Ah, altın bir. Şöyle maçımızı da izleyelim bir güzel. Güzel olmuş. Yani en güzel olan buymuş. Yıldız oyuncu. Şöyle bastım. Çok iyi. Bakmak istiyorum bana. Ve de altın bir. Altın biriz. Çok iyi. Altın bir oluyoruz be. Müthiş bir şekilde altın bir olduk. Harcımız altın bir. Altın. Ve de müthiş rozet. Çok güzel. Şimdi bunu takacağım. Şu yerine. Çok iyi. Yes. Yes. Arkadaşlar son maçımız. 2 tane sırada atmış olacağım. Bu maçı da kazanacağım. Surge'ümüz. Biraz fark açalım değil mi? Hatta bugün 26 rank da yapalım ya. Yapalım lan Surge'ü. Yapacağız. 26 rank yapacağım. Melody. Helin kim lan? Güzelmiş. Bakın karaktere bakıyoruz. Melody de yeni geldi. Oy. İlk defa kullanıyoruz ve de müthiş. Oy. Hop. Pardon. Çok korktum bir anda orada. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ağlamadık. O öyle melodiye bak. Duvarın arkasında. Çok iyi. Aldık orada da. Bizim bu üstümüze atlarsa nane yemiş oluruz. Hop. Hop. Oy. Oy. Hayır. Hayır. Turu kazanmamız lazım. General Azuki. O kim lan? Hayır, turu kazan. Bu turu kazanalım. Bu turu kazanmamız lazım. Bu turu kazanmamız lazım. Bu turu kazanmamız lazım. Hayır ya. Kazanalım ya. Lütfen. Ben kazan. Ama dal işte adama ya. Alamaya da bilir bu arada da. Allah. Çok iyi. Biraz fark açtık be. 26 rank. Bakalım yapacak mıyız? 2385 bilmiyorum. Şöyle bir tam gözümü kapatarak açacağım bunu. Hadi. 9094 400. Şimdi kapatıyorum gözümü. Allah Kur'an Kerim çarpsın kapatacağım. Durun, ekranı da alayım. Tamam. Şimdi açtım ekranı.
Bastım. Geldi. Dur sesini kısayım. Bakın. 1, 2, 3, 4. Açtım. <laughs> Gelmiyor Ender. Kamerayı da koyayım ya. Gözükmüyorum. Ama birazcık açayım kamerayı. Biraz fazla olmuş. 26 ya da ben kapatayım bunu. 26 rank yapacağız şimdi Surge'ümüzü. 26 rank yapacağım. Size geleceğim. 26 rank yaptıktan sonra geleceğim. Videoyu durduruyorum. Bye bye.
Hemen şurayı devamlı siliyorum.
Arkadaşlar yapamayacağım. Bayağı zor çünkü. Akşamleyin görüşürüz. Bye bye.